Merhaba sevgili çocuklar. Matematik dersimize açılarla ilgili alıştırmalarla devam ediyoruz. Şimdi buraya 4 tane açı çizdim. Birkaç tane soru yanıtlayacağız bunlarla ilgili çocuklar. Doğru açıyı bulunuz demiş. Şimdi A şıkkına bakıyorum. Bu nasıl bir açı? Çocuklar bakın eksenler birbirini dik kestiğine göre bu dik açı. Yani bu 90 derecelik bir açı. O zaman bu doğru açı değil. Bunu eliyorum. Diğerine bakıyorum. Bakın 90 derecelik açı birbirini dik kesiyordu. Ondan daha küçük olan açılara biz ne diyorduk? Dar açı diyorduk. Bu açı dar bir açı. Şunu altına öncelikle yazalım dik açı diye. Şimdi bu nasıl bir açı? Bu dar bir açı. Çünkü bunun ölçüsü 90 dereceden küçük. Nasıl anladım? Çünkü 90 derece bu şekilde olan birbirini dik kesen açılar 90'dı. Ama bu gördüğünüz gibi 90'dan daha küçük bir açı. Yani bu dar açı. Şimdi C'ye bakıyorum. Evet çocuklar 90 şöyleydi. Bakın A şıkkında olduğu gibi ama bu birazcık daha genişlemiş. O halde 90 ile 180 arasındaki açılara biz geniş açı diyorduk. Bu da geniş bir açı. Bakın şurası geniş bir açı. Peki D'ye bakıyorum. D dümdüz bir doğru. Evet çocuklar buradaki şu açı 180 derecelik bir doğru açı. O halde bizim cevabımız hangisi? Cevabımız D şıkkı doğru açı. Peki ikinci soruda bize demiş ki en büyük açı hangisidir? Bakalım şimdi. Şimdi bu dik açı bunun derecesi kaçtı? 90 dereceydi. Zaten bunu görünce 90 derece yazmama gerek yoktu. Ama ben yine de şimdi sayıyı görmeniz açısından bunu yazmak istiyorum. 90 derece. Devam ediyorum. B açısı dar açı olduğuna göre bir kere bu açı mutlaka 90'dan küçük. Çünkü neden? Bu dar bir açı. 90 dereceden küçük bir açı. Bu da tamam. Genişe bakıyorum. Şimdi bu geniş açı evet 90'dan büyük. Ne arasında? 90 derece ile 180 derece arasında. Şu ana kadar bu üçünü de incelediğimiz zaman en büyük olma olasılığı bunda. Ama D şıkkına da bakacağım. D şıkkında kaç derecem vardı benim? 180 derecem vardı. Evet, en büyük açı çocuklar buradaki 180 derecelik doğru açı. Bir numaram bu. 2 numaram geniş açı 90 ile 180 arasında. Çünkü 180 olduğunda doğru açı oluyordu. Bu en büyük açım. Bu ikinci büyük açım.
Üçüncü büyük açım 90 derece ve en küçük açım da 90'dan küçük olan buradaki dar açı. Çocuklar derecelerini bilmesek bile açıların çeşitlerini biliyorsak eğer rahatlıkla büyük olan açıyı bulabiliriz. Yani biz dar açı, evet açısını bilmiyorum değil mi? 30 mu 40 mı 45 mi bilmiyorum. Bunun nereye kadar gidebileceğini biliyorum. En fazla 89 olabileceğini biliyorum. Değil mi? Bu o zaman dar bir açı. Evet, buna baktım. 90 derece. En azından B'den daha büyük olduğunu biliyorum. Buna baktım, geniş bir açı. Geniş açının da dik açıdan ve dar açıdan daha büyük olduğunu biliyorum. En son doğru açının zaten 180 derece olduğunu biliyorum. O halde en büyük 180 derecelik doğru açı. İkinci sırada hani kaç olduğunu bilmesem bile bu dördü arasında geniş açı daha büyük. Sonrasında dik açı, en küçük de dar açı diye düşünerek karar verebiliriz çocuklar. Evet. Peki en büyük açımız o halde hangisi? Doğru açı. Evet, yani D şıkkı diyebiliriz. Üçüncü sorumuzda açıların köşelerini gösterilmesini istemiş çocuklar. Hemen bakıyorum. Bakın bu kolların birleştiği yerler açıların köşeleriydi. Gördüğünüz gibi. Buralar açılarımızın köşeleri, isimlendirelim. Büyük harflerle isimlendiriyorduk. A diyebiliriz mesela, B diyebiliriz, C diyebiliriz buna da. Dördüncü soruyla devam edelim çocuklar. Diyor ki şekilde kaç tane dar açı vardır? Şimdi çocuklar bize bir kare içinde bir tane üçgen verilmiş. Tabii bir üçgenden sonra buralarda başka üçgenler de oluşmuş. Şimdi bakalım buradaki dar açıları sayacağım. Öncelikle bir hatırlayayım. Dar açı neydi? Dar açı 90 dereceden küçük olan açılara biz dar açı diyorduk. Şimdi çocuklar öncelikle buradaki karenin şu bütün köşelerinin açısı 90 dereceydi. Bunu geometrik şekillerden hatırlayalım. Bütün açılar dik ve 90 dereceydi. Şimdi zaten bak bu 90 dereceyi bakın bir şekilde ikiye bölmüş. Burası da ikiye bölmüş. Yani şuradaki açı bir kere 90'dan küçük. 1. Şuradaki açı da yine 90'dan küçük. 2. Aynı şekilde bu tarafta 3. Şuradaki açı 4. Buradaki 4 açı 90 dereceden bir kere zaten küçük çocuklar. Peki saymaya devam ediyoruz. Bakın şurada bir üçgen var. Ve şurası, bakın şurada gördüğünüz bu üçgen Bir dik üçgen. Bu bir dik üçgen olduğunda, yani bu köşe 90 derece olduğunda diğer iki açı zaten dar açı oluyordu. Dik üçgenler konusundan hatırlayalım. Yani bu bir dik üçgense bu iki açı zaten dar açı olmak zorunda. Yani bu da artık şuradaki açım da dar açı oldu. Yani ne yaptık? Şurası 4'tü. Şimdi burası 5 oldu. Devam ediyorum. Bakın şurası yine buradaki üçgenin aynısından burada da var. Burası da bir dik açılı üçgen. Burası dik açılı üçgen olduğunda, burası 90 derece olduğu zaman bu ikisi dar açı oluyordu. O halde bu da dar açı. Kaç oldu? 6 oldu. Şimdi geldik şuraya. Şuradaki açıya baktığımızda çocuklar zaten bakın şu dik bir açı, bakın bu dikliği bu şekilde sağlamam gerekirken ama ne olmuş bu? Daralmış. Bu da bir dar açı olmuş. Bu da benim 7. dar açım. Burada yani 7 tane dar açı var çocuklar. Zaten şu ikisi gördüğünüz gibi 90 dik bir açıydı. Kalan diğer açıların hepsi dar. Toplamda 7 tane dar açı var bu şeklimde. Diğer soruya bakalım. Şekilde kaç tane geniş açı vardır? Çocuklar zaten artık baktığımız zaman şu şekilde bakın. Bu dik açıydı. Dik açıdan böyle içeri doğru daraldığında dar açı olacak. Bu içerideki bütün açılar dar olacak. Ama dik açıdan eğer bu şekilde açılıyorsa o zaman ne olacak? Geniş açı olacak. Şimdi burada neyi sayacağım? Geniş açıları sayacağım. Bakın burada doğruya bakıyorum. Bu eğer bu şekilde olsa dik olacaktı ama böyle açık olmuş. Bu açım ne o zaman? Burası geniş açı. Burası da bunun aynı şekilde şu şekilde bir düz olsaydı burası dik açı olurdu. Ama ne olmuş? Bakın şöyle gösteriyorum. Bu şekilde dik açı ama ne olmuş bakın? Açılmış. Yani 90'dan büyük bir açı olmuş. Burası da o zaman geniş açı. Şimdi şuraya bakıyorum. Bakın burası dik bu şekilde olurdu. Ama içeri doğru burası daralmış. Demek ki burası geniş açı değil. Buraya bakıyorum. Burası da aynı şekilde daralmış. Orası da dar açı. Orası da değil. Ama şurada bir açı var bakın. Evet burası hemen bakıyorum. Bakın Şu şekilde dik açı olurdu ama ne olmuş? Burası açılmış. O halde burası da geniş açı. Şuraya bakıyorum. Bu şekilde olsa dik olurdu. Ne olmuş? Bakın açılmış. O halde burası da geniş açı. Şuralara dar demiştim. Başka da yok. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4 tane. 4 tane de geniş açı oldu çocuklar. Altıncı soruda bir geniş açı örneği çizdim çocuklar. İsimlendirme istiyorum. Açıyı göstereceğiz. Çocuklar açıyı istersek direkt bu köşedeki harfiyle gösterebiliyorduk. Yani direkt şöyle yazabilirsin. L açısı veya kollarını dikkate alarak KLM açısı da diyebiliriz. Ancak şunu yapamayız çocuklar. Örneğin LMK açısı diyemeyiz. Neden? Çünkü şuradaki L'nin ortada yer alması gerekiyor ki L açısını belirttiğimiz anlaşılsın. Yani bakın ne yaptım ben? K, L, M açısı veya M, L, K. Bu şekilde de diyebiliriz. M, L, K açısı da diyebiliriz. Üzerine şapkayı koyarak. Veya sadece L açısı şeklinde de gösterebiliriz. Bu şekilde üçlü göstereceksek şu açının ortada yer almasına dikkat etmeliyiz çocuklar. Şu şekilde diyemeyiz yani. L, M, K, L, M, K diye bir gösterimi olamaz. Yani üzerine şapkayı koysak bile olamaz. Veya işte M, K, L, M, K, L açısı dediğin zaman sanki şu K açısını kastediyormuşsun gibi oluyor. Böyle bir gösterimi de yok. Hangi açıyı kastediyorsan onun diğer harflerin ortasında yer alması gerekiyor veya bu şekilde tek halde göstermeniz gerekiyor çocuklar. Şimdi çizdiğim dar açı örneği ile ilgili de bir isimlendirme yapalım çocuklar. Şimdi birkaç isimlendirme yöntemi öğrendik. Biliyorsunuz bir şu şekilde yanına koyarak isimlendiriyorduk. Direkt R yazabiliriz çocuklar. Mesela öncelikle şunu yazayım. R açısını isimlendirmenin şimdi 4 tane yolu var. Öncelikle bir yanına böyle açı işareti koyup R yazabilirsin. R açısı demek. Açı işaretini R'nin üzerine koyabilirsin. Bu şekilde de yazabilirsin. R açısı demek. Kollardan başlayarak P, R, S. R ortada olacak şekilde. P, R, S. P, R, S açısı diyebilirsin.
Tam tersi S'den başlayarak yine R ortada olacak şekilde SRP, SRP açısı diye gösterebilirsin. Ne öğrendik? Yanında olabilir açı işareti. R'yi tek başına yazabilirsin. Açı işareti üstünde olabilir. Yine R'yi tek yazabilirsin. Şimdi kolları da yazacaksak eğer P, R, S, R ortada olmak şartıyla şapkayı yine üzerine koyabilirsin. Bir şekil çizdim. Diyor ki verilen şekilde aşağıdaki açılardan hangisi yoktur? Yani yanlış bir isimlendirme yapmış olacak. Biz de onu bulacağız. Şimdi tek tek bakalım. AEC açısı. Bakın AEC tam olarak şu açı. AE, bakın AEC açısı. Şu kısım. Yani bu var. B şıkkına bakalım. BED açısı. BED açısı. Yani tam olarak şu. Buradaki açı. Yani yine sürekli düşürüyorum kalemleri. Yani şurası. Bakın BED açısı şu kısım. Peki devam ediyorum. ECB. ECB. Oldu mu bu? Bakın zaten açıdan başlamış söylemeye. Açının nerede olması gerekiyor? Ortada olması gerekiyor. ECB diye bir açı yok çocuklar. Böyle bir açı yok. Aslında cevabı bulduk. Ama yine de şuraya da bakmak istiyorum. DEC. DEC açısı. Bakın tam olarak şurası. DEC açısı yani şu kısım. Evet, bu da var. Bu da vardı. Az önce baktık ama ECB açısı yok. Onu nasıl isimlendirmeliydi? CEB açısı diye isimlendirseydi veya BEC açısı diye isimlendirseydi olurdu. Ama bu yanlış bir isimlendirme çocuklar. Alıştırmalarımız bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.